Bugünlerde pek de alışık olmadığımız bir olay başımıza geldi. Her zamanki gibi güne başlamışken dün itibariyle Tarım İlçe Müdürlüğü tarafından arandık. Bu şekilde bir köpek balığının yakalandığı tarafımıza iletildi. Tabii ki müzemiz olduğu için hani bizim tarafımızdan burada incelenmesi daha uygun görüldü. Oraya gittiğimizde zaten balık ölmüş haldeydi. Sosyal medyada birçok şeyler dönüyor, şu an konuşuluyor. Fakat balıkçıların bu konuda pek yapacağı bir şey yok. Çünkü tamamen yasal av araçlarıyla balığın kazara ağlara yakalanması sonucu boğulmuş. Türümüz Chaetomium maximus, büyük camgöz ya da güneşlenen köpek balığı ismiyle anılıyor. Güneşlenen köpek balığı denmesinin sebebi zaman zaman su üzerine çıkması, aynı zamanda bu bölgedeki planktonik organizmalarla beslenmesi şeklinde oluyor. Bu dünyadaki en büyük ikinci balık türümüz. Aynı zamanda Akdeniz'in en büyük balık türü, balık guanası içinde. Zaman zaman bu şekilde kazara maalesef ağlara yakalanma şeklinde haberlerini alıyoruz. Bu da tamamen dediğim gibi tesadüfi bir şekilde kazara yakalanmış bir birey. Genelde köpek balıkları deyince insanların aklına canavar şeklinde, yani insanlara zarar verecek şeklinde, turizme zarar verecek şekilde açıklamalar yapılıyor. Fakat tamamen yanlış bir düşünce bu. Balıkçılara şunu söyleyebiliriz. Herhangi bir şekilde korunması gereken, koruma altındaki bir tür, nesli altındaki bir tür yakaladıkları zaman eğer balık veya diğer canlılar yaşıyor ise serbest bıraksınlar. Balığa zarar vermeden serbest bırakılsın. Ama eğer balık ölüyse onlardan rica ediyoruz, bir şekilde bize ulaştırılırsa en azından hem bilim dünyasına bunu tanıtırız. Aynı zamanda üniversitede öğrencilerimiz için de eğitim materyali olarak kullanılıyor ve müzemiz sergi alanında da 7'den 70'e herkesin buradaki canlıları görmesi açısından da iyi bir sergi objesi olacağını düşünüyoruz.